Saatimiz 23.02. Haftaya artık canlı yayın saatini değiştirelim. Saat 10 yapalım. 23 biraz geç oluyor. Haftaya canlı yayın saatimiz saat 10. Çarşamba saat 10'da. Pazar günü saat 10'da. Haftada iki sefer canlı yayın yapmaya dikkat ediyorum. Saatleri de değiştiriyoruz. Yayına katılan, gelen herkese şimdiden hoş geldiniz diyorum. Yurt içinden, yurt dışından dinleyen tüm dostlarımıza kalben selamlarımı gönderiyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ses net geliyor mu? Görüntü net mi? Bununla ilgili dönüş yaparsanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Şöyle hızlı bir şekilde toplanalım. Toplanalım, bir durum değerlendirmesi yapalım. Yayınla ilgili net demiş Abdullah Erdoğan, teşekkür ederim. Hoş geldiniz değerli dostlarım. Ses güzel, görüntü net, sevindim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Biraz canımız sıkkın, biraz moraller bozuk, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Şöyle toplanalım, ben de yavaş yavaş yayını hızlandırayım. Ben Ali Gürsu, Borsa Tatlıcısı, Facebook grubun kurucusu. Yaklaşık olarak 8 yıldır kendi grubumdayım. Ve bu canlı yayınlarda sürekli gidişatı anlatıyorum, endeksi anlatıyorum, hisseleri anlatıyorum, durumu anlatıyorum ve ileride ne olabileceğini size anlatıyorum. Artık yavaş yavaş 2023'ün, pardon 2024'ün sonuna geliyoruz. Yavaş yavaş yıl sonu yaklaşıyor. Şurada 3-5 ay kaldı. Ve seneye artık nasıl gireceğiz onu haber akışı belirleyecek. Şimdi <clears throat> tekrardan yurt içinden, güzel ülkemizin her köşesinden selam yazan dostlarımız var. Herkese buradan hoş geldiniz diyorum. Yurt dışından takip eden dostlarımıza da buradan selamlar, hoş geldiniz diyorum. Ve endekse geçmeden önce borsa ya da piyasa. Önce piyasa, sonra borsa. Neden bu piyasa kötü? Neden bizim ülkemizde piyasa kötü? Şimdi borsa kötü farklı bir şey, piyasa kötü farklı bir şey. Bunu karıştırmayın. Piyasa kötü derken yani piyasanın döndüğü, paranın döndüğü sektörler. İşte ev alım satım kötü, araba sektörü kötü, ticaret kötü, işte yani paranın döndüğü sektörler kötü. Bir de para borsa dönüyor. Borsa da kötü.
Şimdi 2023'te yüksek faiz yoktu, yüksek enflasyon vardı. 2023'te kötü haber akışı yoktu ve 2023'te bu halka arzlar iyi kazanç getiriyor, iyi kazanç bırakıyor havası vardı. Ve 2023'te özellikle enerji kağıtlarında Araplar gelecek, enerji şirketlerini satın alacak, ortak olacak böyle bir yalan haber rüzgarı vardı. 4200'dü 2023'te Ocak ayında endeks, 8200 hedef var dedik, 8562. 2023'te hedef tutturduk. Geldik 2024'e. Şimdi 2024'te insanların anlamadığı bazı önemli ayrıntılar var, noktalar var. Ve bunları sürekli anlatıyorum. Bakın bu sene 2024 kardeşim. 2024 Ocak'ta endeks 7200'dü. Dedi ki 10.000 hedef var. Doğru mu? Doğru. Endeks 10.000'e geldiğinde iki tane uyarım vardı size. Bir, endeks 10.000'e geldi, kredili hisse almayın. İki, endeks 10.000'e geldi, bist 30 hisselerinde kar varsa en az %30, %40, %60 nakite geçin. Sonra 10.000'den bir gaza bastık birkaç yalan haberle. 11.000'i kırdık. 11.000'i endeks hangi haberle kırdı? Mayıs'ın 17'siydi. Yapı Kredi Araplara satılacak yalan haberiyle kırdı. Ve o gün de video çektim. O gün de uyardım. Bakın 11.000'i geçtik. Bu yalan haber. Bu gel gel, bu goy goy haber. Yapmayın, etmeyin. Kredili hisse almayın. Biz 30'larda, bist 30 tarafında kar varsa %100 nakite geçin. Garanti Bankası 36 liraydı. 136 lira bak. 136 lira Garanti Bankası. O günde söyledim. O günde söyledim. 136 lira Garanti Bankası balon şişti patlayacak. Bu garanti 100 liraya geri gelecek. Bu Türk Hava Yolları 263'e geri gelecek dedim. Garanti bu hafta kaça kadar düştü? 104 en son. Türk Hava Yolları 271'e kadar düştü. Geçen sene Sasa ve Hektaş için uyarıyordum. Küfür ediyorlardı, hakaret ediyorlardı. Bu sene Astor için uyardım. Uşak için uyardım. Birkaç hisse daha için uyardık. En son CVK Maden bölündükten sonra dökülecek diyorum. RAL Yatırım Holding'de mal dökmeye başladılar diyorum. Ben grup sahibiyim bakın. Ben grup sahibiyim. Benim 3 görevim var. Bir, sizi bilgilendirmek. İki, sizi korumak. Korumak. Üç, size yol göstermek. Ha, ben ne dersem o olacak. Ben ne dersem o olacak.
Çünkü ben ne olacağımı biliyorum. Ne olacağını bildiğim için size anlatıyorum. Bu konuşma tarzım, bu konuşma üslubum hava ve ego değil. Benim havaya, egoya, paraya ihtiyacım yok. Yanlış anlaşılmasın. Benim havaya, egoya, paraya ihtiyacım yok. Ben haline şükreden biriyim. Ve şükür hayatım çok güzel. Çok da iyi yani. Şükürler olsun. Ben size sadece anlatıyorum bak. Benim görevlerim var. Görevimi yerine getiriyorum ve size anlatıyorum. Bunlar bunlar olacak. Şunlar şunlar olacak. Bunlara bunlara dikkat edin. Endeks 10.038 destek çalışacak dedim. Endekse gelmeden önce biraz yurt dışına bakın. Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor mu? Ediyor. Orada tempo arttı biraz. Hamas-İsrail savaşı devam ediyor. İsrail savaşı Lübnan'a, Suriye'ye, İran'a, Irak'a, belki Türkiye'ye sıçrar savaş olabilir. Filistin Başkanı Mahmut Abbas mecliste konuşma yaptı. Sonra bizim hükümeti yöneten AK Parti'nin bazı yöneticileri ne dedi? Filistin Türkiye Cumhuriyeti Devleti milli meselesidir. Bundan ne anlıyorsunuz? Yani Türkiye Cumhuriyeti Filistin'e istediği zaman müdahale edebilir. Bunun anlamı bu kardeşim. Daha önceki yayınlara söyledim. Hamas'la İsrail masaya oturup kesin ve kalıcı ateşkes yapmadan, anlaşma olmadan ülkemize rahat yok, borsaya da rahat yok. Bu bir. İki, Kasım'da Amerika'da seçimler var. Her seçim döneminde Amerika'da ikinci sınıf ülkelerde sıkıntı olur, kargaşa olur, olay olur. Ve bu seçim dönemlerinde Amerika bazı ülkeleri seçim malzemesi yapar. Bu da iki. Şu an yurt dışında kötü bir haber akışı var. Yurt içinde zaten ülkenin gündemi kim? Bu cezaevinden çıkan Dilan Polat ve kocası. Ülkenin gündemi bu. Ülkenin gündemi açlık, fakirlik değil. Gündem bu. Şimdi yurt dışının haber akışı kötü. Yurt içinde haber akışı kötü. Ekonomik veriler kötü. Bilançolar kötü. Gidişat kötü. Tarım kötü. Hayvancılık kötü. Üretmiyoruz. Sadece tüketiyoruz. Bir de bunun üzerine kötü haber akışı var. Bu kadar kötü bir ortamda. Enflasyon %100'e yakın. Bir de %50 faiz var. Daha önceki yayınlarda hep söyledim. Borsa iki şeyi sevmez. Bir, borsa belirsizliği sevmez. Belirsizlik dönemlerinde, belirsizlik ortamlarında borsa kesinlikle yükselmez. Bu bir. İki, borsa yüksek faizli dönemleri sevmez. Neden? Borsaya girmesi gereken para faize gidiyor, fonlara gidiyor, dolara, euroya gidiyor, altına gidiyor. Bir de Ocak ayının ilk haftasında gram altın 1800 liraydı. 1800 liraydı Ocak ayının ilk haftasında. Bu sene gram altın 2800'e gidecek dedim. En son 3000 dedim ve en son şu cümleyi kullandım. Gram altında 2900'ü geçtiği zaman kar al yapın, kar cebe yapın.
Şimdi bunlar biraz tekrar oluyor. Bazı arkadaşlar yeni oldukları için beni daha son birkaç gün tanıyanlar var. Ben bunları sürekli anlatıyorum. Kötü bir dönemdeyiz. Ben size endeks 10.000 iken, 11.000 iken bazı uyarılar yaptım. Şimdi endeks ne oldu? 10.030, 10.038 destek. 21 günlük destek kırıldı. Sonra aşağıda diyeyim ki 9.850. 50 günlük destek. Orası da kırıldı. Sonra son birkaç gündür 9.440 destek çalışacak dedim. Oradan ufak bir tepki verecek. Sonra aşağıda 9.000'e gelecek. 9.000 kırılacak. Sonra aşağı vuracak. 8.704. Gün sonu kapanış kaç? 9440'ın altında kapanış yaptı bugün. Eksi 2'nin üzerinde. Son iki hafta yayınları hep söylüyorum. Endekste hacim yok. Hacim. Hacim. Hacim ne demek? Alan satan sayısı, alan satan işlem düşüyor. İşlem hacmi düşüyor. Hacim düştüğü için piyasa geri geliyor. Ve her piyasa geri geldiğinde panik havası oluşuyor. Endeks 9000'i kırdığı zaman bu panik havası daha da fazla olacak. Bak dikkat et cümleme. Endeks 9000'i kırdığı zaman, 9000'in altına düştüğü zaman bu panik havası daha da çok çok fazla olacak. 9000'i kırınca bir anda aşağı gelecek. Bir anda satışlar derinleşecek. Bir anda dökülen dökülecek. Zaten amaç o. Amaç 9000'e kadar dökmek, 9000 o psikolojik yeri kırmak, sonra bir aşağı vermek. Zaten o yüzden şunu hep 2 haftadır söylüyorum. Belki 3. hafta belki. Endeks diyorum 9000'e geldiği zaman, 9000 altına düştüğü zaman bazen şu cümleleri kullanıyorum. Evi sat, arsayı sat, tarlayı sat, arabayı sat, traktörü sat, bisikleti sat, motoru sat, altını sat, doları sat, euroyu sat, ne varsa sat. 9000 altına düşünce hisse alacaksınız, mal toplayacaksınız diyorum. Bu da açık ve net. Biz borsacıyız kardeşim. Hisse kötü, kötü piyasada, kötü havada toplayacaksın malını. Borsacı budur yani. Borsacı budur. Yoksa iyi havada endeksin rallisini herkes hisse alıyor. Herkes topluyor. Bunu herkes yapıyor. Önemli olan cesur olmak. Cesur olmak. Cesur olmak. Endeks düşerken, silkelerken, dökerken, korkaklar, panikçiler kaçarken sen alacaksın, malını yapacaksın. Ve söylüyorum 2025'te endeks 15.000'e gidecek. 9000'in altına düşünce topla toplayabildiğin kadar. Topla toplayabildiğin kadar.
Ve endeks 2025'te 15.000'e giderken de 14.000'i geçince ben söyleyeceğim size zaten. Bak 14.400 hedef var 2025'te. 14.000'i geçti. %80 nakite geçin diyeceğim. %70 nakite geçin diyeceğim. Orada haber vereceğim. Ama beni dinlersin. Şimdi <clears throat> ben açık ve net bir insanım. Çünkü ben Ali Gürsu'yum. Açık ve net konuşurum. Küfür etmem. Hakaret etmem. Çünkü ben çok kaliteli bir insanım. O yüzden ne diyorum? Kalite asla tesadüf değildir. Kaliteli insan kaliteli konuşur, topluma örnek olur. Benim de tarzım, çizgim bu. Benim konuşmalarımda küfür var mı? Hakaret var mı? Birine suçlama, küfür etme var mı? Yok. Çünkü olmaz. Çünkü ben kaliteli bir insanım. O yüzden kalite ne diyorum? Asla tesadüf değildir. Benim grubumda da kaliteli insanlar var. Zaten kaliteli insan değilse benim de işi olmasın. Gitsin ne hali varsa görsün. Bu sene ana hissemiz Dinamik. Üçüncü altın vuruş yaptık. Geçen hafta 5 tavandı neredeyse. Bu hafta tahta toplanıyor. Yakında 4. altın vuruş olacak. Gene tavan tavan şov var. Kalekim 2025'te ana hissemiz olacak. Bugün Kalekim tavan denildi. Piyasa bozmasaydı tavandı zaten. Bugün piyasa fena bozdu. Biraz bir şey yaptı ama Kalekim çok çok iyi olacak. Çünkü Kalekim'de 2025'te Irak'taki fabrikanın açılışı var. Bilançosu da çok iyi geldi. Aracı kurumlar Kalekim'le ilgili rapor yazmaya başladılar ve aracı kurumlar Kalekim'le ilgili hedef fiyatlarını arttırmaya başladılar. Tahta toplanıyor. Zaten bir 30 üzerine attığı zaman basıp gidecek zaten. Söke ve Kuzugeo'da yolumuza devam edeceğiz. Söke'de iyi bilanço gelecek. Kuzugeo'da tahta toplanıyor. Zaten 110 sayfalık Kuzu Gayrimenkul'de yeniden değerleme yapıldı. Neden yapıldı? Keyiften mi yapıldı? 44 lira defter değeri. Şu anki ise 20-20'lerde bedava. İsteyen benimle yol yürür, isteyen kendi bilir. Şimdi gelelim sizden gelen sorular. Fade Gıda'da ben orta vade iyi bekliyorum. Bir arkadaşımın soru. Mavi'de ben bir şey beklemiyorum. Şimdi daha önceki yayınlara söyledim. Yüksek enflasyon, yüksek faiz var. Bazı sektörlerde bazı şirketler batacak. Özellikle iç piyasaya çalışan, ihracat yapmayan. Giyim. Giyimden uzak durun. Tekstilden uzak durun. Ambalajdan uzak durun. Plastikten uzak durun. İç piyasaya mal yapan, iç piyasaya mal veren şirketlerden uzak durun. Otomotiv sektöründen uzak durun. Hangi sektörler alınabilir? Şimdi haftaya FED toplantısı var. Faiz indirimi olacak FED tarafında. FED faiz indirdikten sonra Merkez Bankası da biraz faiz indirimi yapacak. Ben bu ay 100 puan faiz indirimi bekliyorum. Bu ay 100 puan faiz indirimi bekliyorum.
Faiz indirimi olsa ne olur? Faiz indirimi olursa gayrimenkuller hareketlenir. Faiz indirimi olsa inşaat şirketleri, inşaat malzemesi üreten firmalar hareketlenir. Faiz indirimi bu sektörlere yarar. Bu sene borsada seçici olma dönemi başladı. Seçici olma ne demek? Zor bir piyasa var. Günden güne borsa zorlaşıyor. Hisse alırken seçici olma. Şirket sahibi borsacı olmayacak kardeşim. Şirket sahibi borsacı olmayacak. Şirket temettü verecek, arada bedelsiz verecek, ihracat yapacak, yatırım yapacak. O tip şirketleri seçeceksiniz, bulacaksınız. Bu seçici olma döneminin gerektirdiği özellikler. Seçici. Hisse alırken seçici olmak. Tamam. Ve doğru sektörleri belirlemek, o doğru sektörlerden doğru şirketleri bulmak. Yıldızı parlamamış, daha böyle fiyatlanmamış. Anladınız mı? Çimentolar olabilir. Faiz indirimi gelirse çimentolar, gayrimenkuller, inşaat, inşaat malzemesi. Biz zaten deprem ülkesiyiz. Deprem ülkesi. Sürekli deprem oluyor. Bir de bazı şehirlerimizde kentsel dönüşümler hızlandı. Bir de yabancıların mal alması, konut alması önü açıldı. O yüzden inşaat tarafı önemli. Şimdi bilançolar kötü geliyor. Birkaç tane iyi gelen bilanço da var. Mesela bugün Aselsan iyi bilanço geldiği halde Aselsan bugün -1'di. Yani iyi bilançolarda bile bazı şirketlerde mal döküyorlar, mal veriyorlar. Çünkü çok kötü bir piyasa var. Anlıyor musunuz beni? Bu sene Aselsan'da 100 lira hedef vardı. Bugün bayağı bir mal verdiler. Gelen sorulara şöyle cevap vereyim. Kozalar satılacak dedim ve Koza grubunda bir Kozal'da bir 35 hareketi bekliyorum. Kontrol orta vade, Miatek'te bir şey bekliyorum. Cemil'in enerji biraz tepki alımı. Öz Yaşar Tel bir şey. Entra'da biraz tepki alımı görebiliriz. Gesan'da bence biraz toparlanma. Kale Seramik'te biraz toparlanma. Sanik orta vadeyi bekliyorum. Toparlayacak kendileri. Kardemir'de ben bir şey beklemiyorum. Çimsa'da orta vade iyi bekledim kağıtlar arasında. Dardanel 5.50'nin altına düşerse listeme alacağım dedim. Birkaç gün daha tahtayı izlemek istiyorum. Acele etmeyeceğim. Dardanel 5.50'nin altına düşünce listeme alacağım dedim. Şu an listeme almayı düşündüğüm iki hisse var. Ya Binho ya Dardanel. Ondan net bir şekilde söyleyeyim yani. Listeme alacağım 5. hisse ya Binho olacak, Bin Yatırım Holding ya da Dardanel olacak. Şu an biraz Dardanel'i izlemek istiyorum. Birkaç gün daha böyle biraz daha dökülsün bekliyorum. Onu söyleyeyim. Bir maç bence hareketini yaptı. Yani 600'leri gördü. Daha ne yapsın bir maç yani.
Bu bir yatta kar gören kalsın. Turkcell bence daha önce fiyatlandı. Turkcell ve Ülker fiyatlandı. Yiğit Akü'de bence malı döktüler. Orada bir şey bekliyor. Orada iş bitti. Bevesan'da kar gören katsın. Ono Teknoloji ben orta vade iyi bekliyorum. Hektaş 20 hareketi gelebilir. Gelebilir. Olabilir yani. Vakko daha önce fiyatlı. Vakko hiçbir. Ruben Tekstil'de ben bir şey beklemiyorum. Migros ve yani bu marketler tarafında Migros, Bimaş bunlar fiyatlandı. Marketlerde fiyatlama oldu. <clears throat> Nasıl geçen sene enerji kağıtlarında iyi bir fiyatlama oldu. Bu sene marketlerde fiyatlandı. Ben buradan yani bu saatten sonra Şok Market, Migros, Bimaş bir şey beklemiyorum. Marketlerin devri geçti. Agrot'ta biraz toparlanma. Dardanel biraz daha geri gelecek. 4.74 oralarda desteği var. O yüzden Dardanel birkaç gün daha beklemek istiyorum. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. İhlas hangisi İhlas sormuş. Şişecam'da 60 lira hedef geçerli. Penta'da biraz toparlanma olacak. Arçelik'te ben bir şey bekliyorum. CVK madende bölündükten sonra tahta dökülecek. Şansa daha önce fiyatlandı, bölündü, bir şey beklemiyorum. Panelsen orta vadeyi, Altınay savunma bence orada iş bitti. Belki biraz daha geri gelebilir. Ereğli'de bir beklentim yok. Yani belki biraz tepki alımı. Park mı orta vade güzel. Devam ediyorum. Niye böyle hızlı geçiyor? Ha, tamam. GV'nin enerjide biraz tepki alım. Sanko'da bir şey beklemiyoruz. Pek tahtı. RCB'de kar gören katsın. Yani. Kumpur'da orta vade biraz toparlama göreceğiz. Kumpur güzel şirket, onu söyleyeyim. Ereğli yine bir 60 lirayı dener. Bülbüloviç daha önce fiyatlandı. Burada ben bir şey beklemiyorum. Yani fiyatlan. Bazı kağıtlar fiyatlanıp bırakıyorlar yani. Asus'da biraz yatay bekliyorum buralarda yani. Asus yatay. Kim Market'te operasyon bitti. Belki biraz tepki alımı Kim Market'te görebiliriz. Sanko'da bir şey beklemiyorum. Tüpraş'ta bir beklentim yok. Hüner'de biraz toparlama göreceğiz. RGO'da benim beklentim yok. Onu söyleyeyim. Şimdi bazı kağıtlar yok. Tofaş'ta bir şey beklemiyorum yani. Frigo'da biraz tepki alımı gelebilir. Parkme orta vade iyi bekliyorum. Onu söyleyeyim size yani. Mekmet'te bir şey beklemiyorum. Altınay daha önce yapacağını yaptı. Cemaş Spektattı. O zaten çöp yani. Vesbe'de orta vade iyi bekliyorum. Vesbe orta vade bence iyi olacak. İhracat odaklı.
Hareket projeye bakmam lazım. Yorum yapmayacağım. Yani Tümosan'da mal çıkıyor. Tümosan geri gelecek. Tümosan'ın iş bitti. Katılım ev çöp zaten. Orada iş bitti zaten. Yani onu söyleyeyim. Küner'de biraz tepki alımı. Devam ediyorum. Hızlı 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 hızlı. Frigo'da biraz tepki alımı görebiliriz. RGO daha önce hareketini yaptı. Bir şey beklemiyorum. Ekos'ta biraz toparlama göreceğiz. Türk Hava Yolları bence biraz geri gelecek. Onu söyleyeyim. Smart G'de orta vade iyi bekliyorum. Tofaş'ta bir şey beklemedim söyledim. Çelebi bana göre pahalı. Angen'de operasyon var dedim. Angen'de 20 lira üzeri kar gören katsın. Yani. Osman daha önce fiyatlandı. Bölündü, bir şey beklemiyorum. Osman bitti işi yani. Bobet'te biraz tepki alımı göreceğiz. Onur Teknoloji biraz toparlama. Ak Enerji'de iş bitti. Orada fiyat. Papil'de mal dökecekler. Papil 40 liraya geri gelecek. Papil 40 liraya geri gelecek. Onu söyleyeyim. Orada desteği var onun. Yani Papil'de mal çıkıyorlar. Megawatt'ın betanı toparlanma dengede ben bir şey beklemiyorum. Denge zaten çöp. Orada Twitter'da pazarlandı. Malı döktüler. Getsa'da benim bir beklentim yok. Yani beklentim yok. Zor bir dönemdeyiz. Yani haber akışı kötü. Yurt içi yurt dışı yüksek faiz var. Yüksek enflasyon var. Ve endeks tarafında da sürekli düşen bir hacim var. Ve bu düşen hacim bir tedirginlik yaratıyor. Çünkü hacimsiz piyasa geri gelir. Yani onu söyleyeyim. Casa'da bir şey beklemiyorum. Şöyle hızlı hızlı Tukaş'ta bence 20 Tukaş'ta 10 lira 12 13 hareketi gelebilir. Kar gören katsın. Sanika'da toparlanma olacak. Avhol çöp zaten. Uzay STR'de yatay bekliyorum. Kerevitaş'ta biraz toparlama göreceğiz. Horoz'da ben bir şey beklemiyorum. Oyakçı'ya orta vade iyi bekliyorum. Oyak Çimento orta vade iyi bekliyorum. İYHO'da benim beklentim yok. Çimbeton bence biraz orta vade iyi olacak. TAV Havalimanları bana göre pahalı. Astor geri gelecek yani. Astor geri gelecek. Buradan Astor'a zıplamayın. Yani 94-95 de Astor 80 lira geri gelecektim. Adam bana kızıyordu. 72'ye kadar düştü Astor. Ya işte. Avhol'den uzak durun, bir şey beklemiyorum. Ford'da bir beklentim yok yani. Katmer'de bir 5 hareketi gelebilir. Katmer'de bir 5 hareketi. Bayrakta mal çıkıyorlar. Uzak durun, uzak durun, uzak durun. Pardus ve bir şey beklemiyorum. Akenerji'de mal çıkıyorlar. Uzay STR bir 300'lerde dolanacak. 600 yakın şirket var. 400 tanesi sahipli. Ve bazı hisselerde operasyon bitti. Bazılarında mal çıkmaya çalışıyorlar. Ve sürekli bunları söylüyorum, uyarıyorum. Buradaki yayında sorduğunuz soruya cevap Veremediysem özür dilerim. Bana WhatsApp'tan sorabilirsiniz. 0 507 648 19 31. Yarın Perşembe ve Cuma yolculuk halindeyim. Bir yurt dışı seyahatim var. Gene gözüm ekranda, az ve öz yazacağım, bilginiz olsun. Pazartesi bol bol konuşuruz. Hoşçakalın dostlar. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Allah'a emanet.